Yani bu çocuklar Anadolu'da olsa Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş'a çekilecek paralar yedi sekiz dokuz milyon en az. Ama biz oynatmıyoruz. İşte çöp oluyor, Pamuk Ege falan diyorlar. Vicdansız alçaklar bunlar bu arada. Hayatları boyunca gelemedikleri yerlere, hayal bile edemedikleri, vizesini bile alamadıkları ülkelere, yaşadıkları şehirden küçük olmasına rağmen vizesini bile alamadıkları ülkelere kiralık olarak gitmiş. Orada dil anlamında, spor anlamında kendini geliştirmiş, elinden geleni yapan, sakatlığı varken, altyapıda sakatlığı varken The Athletic'te dünyadaki en potansiyelli futbolculardan biri olarak gösterilen bir çocuğa bir iki maçlık performansında, ki bu maçlarda yalnızca birinde bir hatası var. Gayet olabilecek bir hata bu arada. Hata yapa yapa öğrenecek nihayetinde. Yok Pamuk Ege'ler, şunlar bunlar, Beşiktaş'ın değerini bilmeyen alçak adamlar, açık söylüyorum. Kim üstünde alınırsa da alınsın. Bak Demir Ege kötü futbolcu diyebilirsin. Dersin ki ya kardeşim bu çocuk bizim seviyemizde değil. Bunu gönderin, kiralayın, satın. Bunların hepsini okeyim. Tolga var bizim mesela. Tolga belki izliyordur yayını. Biz bunu, bunu konuşuyoruz. Tolga mesela diyor ki bu adam Beşiktaş seviyesinde değil. Ben bu adamı beğenmiyorum diyor mesela. Yani ben şimdi ne diyeyim buna? Yani adam kendi fikrini söylüyor. Fikrini böyle söyleyen bir adam ben ne diyebilirim ki? Bir şey demem yani. Bunda bir sıkıntı yok. Ama öteki yok Pamuk Ege, çöp, şudur budur. Ya bu Beşiktaş'ın değerini yerden yere vurmaktan başka bir şey değildir. Elindeki değerin şeyini bileceksin. Ya bununla ilgili şeyde video yapmıştık ya, bakkal e, yoğurduna ekşi der mi diye. Tuhaf, anlamıyorum, siz ne olsun istiyorsunuz? Biraz tuhaf yani. Rize'deki adam Taha Şahin'e sekiz dokuz milyon çekiyor. Biz Demir Ege, Pamuk Ege falan diyorlar.